Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizlerle tavuk kapama tarifi paylaşmak istiyorum. Lezzetli ve pratik bir tarif arıyorsanız işte aradığınız tarif bu kanalda. bir kilo kadar kanadımı yıkadım, hazırladım. Tencereme aldım. Üzerine büyük halkalar şeklinde doğradığım bir tane havucumu, orta boy bir soğanımı, bir çay kaşığı tane karabiberimi, bir yemek kaşığı tuzumu, iki diş sarımsağımı, bir buçuk litre de suyumu ilave ettim. Düdüklümün ağzını kapatıp on beş dakika kadar pişireceğim. iki su bardağı pirincimi kabımın içerisine alıp yıkayıp kenara alacağım. Pirinçlerimi kenara aldım ve sıra geldi soğanımı doğramaya. Orta boy bir kuru soğanımı gördüğünüz gibi ince küp küp doğruyorum. Pilavımı soğanlı hazırlayacağım. Öncelikle bir kahve fincanı kadar zeytinyağımı tenceremin içerisine aldım. Soğanımı ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tereyağımı da ekledim ve soğanlarım pembeleşinceye dek kavuracağım. Soğanlarım pembeleştikten sonra içerisine yıkayıp hazırladığım pirinçlerimi ilave ediyorum. Söylediğim gibi pratik bir yemek tarifi. Eğer ki daha önce hiç denemediyseniz bu tarifi kesinlikle denemenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi pirincimi kavurmaya devam ediyorum. bir iki dakika kadar pirincimi kavuracağım ve ocağın altını kapatacağım. Bir çay kaşığı kadar tuzumu da ekleyip kavurmaya devam ediyorum pirincimi. Kavurduğum pirincimi tepsime alıyorum. Neyi ne kadar kullandığımı, tepsi boyutumu da videomun altında açıklama kısmında belirteceğim. Gördüğünüz gibi bir kaşık tahta bir kaşık yardımıyla pirincimi her bir tarafına yayıyorum. Bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı domates salçası, iki tatlı kaşığı zeytinyağımı kabımın içerisine aldım. Bu tavuklara, e, tavukların üzerine sürmek için bir çay kaşığı tuzumu da ekledikten sonra gördüğünüz gibi sosumu karıştırıyorum.
Pirinç, e, kavrulmuş pirincimin üzerine gördüğünüz üzere on beş dakika kadar düdüklüde haşladım. Çok haşlamayın, ayrıl-, ayrılırlar kemiğinden. O yüzden çok haşlamadım. Harlı ateşte on beş dakika kadar haşladım. Tavuklarımı gördüğünüz gibi tepsimin içerisine aldım ve üzerine sosunu süreceğim. Aralarına da gördüğünüz gibi yine haşlama suyunda kullandığım havuçlarımı halka halka doğradığım havuçlarımı ekledim ve üzerine bir fırça yardımıyla sosunu gezdiriyorum. iki yüz dereceli fırında üzerindeki suyunu çekinceye dek pişireceğim. Az sonra göreceksiniz. Önceden ısıttım fırını. Ben sosunu sürerken fırınım ısınıyor. Gördüğünüz gibi salçalı, yoğurtlu, zeytinyağlı bir sos hazırladım. Tavuklarımın üzerine sürdüm. Ee, ben kanatla hazırladım. Dilerseniz bagetle, dilerseniz butla hazırlayabilirsiniz. Toplamda dört su bardağı haşladığım tavuk suyumu kullanıyorum. E, bu eklediğim suyunu çekinceye dek iki yüz dereceli fırında pişecek. Ben kırk dakika kadar pişirdim. Her fırının pişirme derecesi farklılık gösterebilir. O yüzden üzerindeki suyunu çekinceye dek pişirmeniz kafi gelir. Gördüğünüz gibi hazır yemeğim. Sıra geldi sizlere sunum aşamasında yemeği servis edip göstermeye. Tavuk kapama tarifim göstermek istiyorum. Pirinçleri hiçbir şekilde e, lapa olmadı. Tane tane çok lezzetli, hem e, pirinci hem de kanadı çok güzel bir şekilde pişti. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen.